Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Kalp Yarası dizisinin on yedinci bölüm emojileri geldi arkadaşlar. İşte o emojileri sizler için sunuyorum. Buyurun izleyin. Kalp Yarası'nın on yedinci bölümüne son birkaç saat kaldı. Bakalım on yedinci bölümde neler olacak? Çok güzel bir bölüm olacak. Emojilerden de gördüğünüz gibi <laughs> kalpler havada uçuşuyor. Şimdilik benden bu kadar. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.